2000 ve 2004 yılları arasında süren bir İngiliz komedi dizisidir. Cinsellik konulu dizi, cüretkar ve bir o kadar da komik olan sohbetler ile dikkat çekmektedir.
Ah, you can read.
Dizideki bölümlerin konusu genellikle Susan ve Steven'ın başından geçen olayları diğer arkadaşlarına anlatmalarına ve hayattan buna benzer örnekler bulmalarına yol açar. Bu dizi ilişkilere tamamen farklı bir bakış açısı getiriyor. Birbirinden komik karakterlerin trajikomik anları kesinlikle izlemeye değer. Toplam 4 sezon.